Nikolay Rerih ve Çalışıyoruz. Parlak, sarı rengin yoğunlukta olduğu bir manzaraya bakıyoruz. Bir tepeden aşağı doğru yürüyen üç keşiş görüyoruz. Yavaş ve sakin şekilde yürüyen keşişlerin sırtlarında omuzlukları görülüyor. Yöneldikleri nehirden ve omuzluklarına asılı kovalardan su almaya gittiklerini anlıyoruz. Vadiye hakim tepe üzerinde etrafı gözetleme kuleleri ve duvarlarla çevrili bir yapı görüyoruz. Rus mimarisinin tipik bir özelliği olan soğan formlu kubbeden ve tepesindeki haçtan bu yapının bir manastır olduğu anlaşılıyor. Güneş ışığının görüldüğü ilk ve son saatlere altın saat ismi verilir. Bu saatlerde gökyüzü ve güneş ışığının yansıdığı yüzeyler parlak sarı renge bürünür. Böylece keşişlerin sabahın ilk ışıklarıyla yola koyulduklarını anlıyoruz. Keşişlerin bükülmüş bedenleri, hilal şeklindeki omuzluklar, nehrin ve tepelerin yuvarlatılmış kıvrımları izleyiciye ritim duygusu yaşatıyor. Şehirden uzakta sade bir yaşam süren figürlerin silüetlerinin de sadeleştirildiğine tanık oluyoruz. Figürler altın oran olarak ifade edilen ilgi merkezine yerleştirilerek adeta figürlerin konumuna ve yaşantılarına gönderme yapılmış. Altın saatte, altın oranda ve altın sarısı manzara içinde görülen figürlerle manevi değerleri barındıran özel bir dünya yaratılmış. Önde yürüyen sakallı iki figürün arkalarındaki figürden daha yaşlı olduklarını anlıyoruz. Yaşlı figürlerin bedenlerinin ve omuzluklarının genç figüre göre daha eğik olduğu görülüyor. Genç figürün diğerlerini takip etmesinden usta çırak ilişkisini uyum içinde sürdürdüklerini anlayabiliriz. Bükülmüş bedenlerinden alçak gönüllülüğü ve dindarlık duygusunu hissediyoruz. Sırtlarındaki manevi ve dünyevi yük, çektikleri manevi ve dünyevi susuzluk eserde ustaca tasvir edilmiş. Açık ve koyu tonların yan yana getirildiği kompozisyonda altın sarısı, kahverengi, yeşil ve mavi renk tonları kullanılmış. Altın sarısı nehrin gökyüzü ile iç içe geçmesi esere mistik bir hava katmış.
Arka plana yerleştirilen dağlar, nehir ve gözetleme kuleleri derinlik algısını güçlendiriyor. Tablo, sanatçının Azizler adını verdiği serinin bir parçasıdır. Seride ve kapıları açıyoruz ve korkmuyoruz ve görüyoruz ve ışık getiriyoruz ve çalışıyoruz resimleri yer almaktadır. 101 santime 71 santim boyutlarındaki 1922 tarihli eser günümüzde Moskova Roerich Uluslararası Merkez Müzesi'nde sergileniyor.